Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Öncelikle dün Yeşil Kart çekilişinin iki bin yirmi bir tarihleri açıklandı. Kazananları tebrik ederim. Bu videonun konusu biraz spesifik bir konu. Yeşil kartlıyım. Eşim ve ben Amerika'dayız. Eşime başvuru yapmam mümkün mü şeklinde. Cevap, eğer eşiniz birazdan sayacağım şartları sağlıyorsa eşinize başvuru yapmanız mümkündür. Eşiniz Amerika'ya yasal yollardan geldiyse, herhangi bir vize ihlali söz konusu değilse eşinize başvuru yapabilirsiniz. Örneğin, e, Amerika'ya B iki vizesiyle veya F bir vizesiyle gelmiştir eşiniz. Herhangi bir şekilde kaçak çalışmamıştır, overstay yapmamıştır, yani kendisine verilen süreyi aşmamıştır. Herhangi bir büyük suç işlememiştir ve benzeri. Bu şartlar altında eşinize F iki A, F iki A vize kategorisinden başvuru yapmak mümkün. Normalde yeşil kartlının eşinin F iki A, F iki A kategorisinden vize bültenine göre sıra beklemesi gerekiyordu. Ancak on on bir ay kadar oldu. Bu kategori aktif hale, current haline getirildi. Bu ne demek? Yeşil kartlının eşinin vize için bekleme süresi çok kısaldı demek. Durum bu. Ayrıntılı bilgi için web sitemden ücretsiz randevu alabilirsiniz. Ayrıca YouTube, Instagram, Facebook'tan takip etmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.